İyi seyirler. Üf. Evimde kaldırıldı. Neyse şuradan karnımı doyurayım bari. Merhaba. Merhaba. Burada kendimiz yemek yapabiliyor muyuz? Yapabiliyorsunuz. Ama yapmak istiyorsanız bedava yapmanız lazım. Benim param yok ama. Bedavaya siz yapıyorsunuz o zaman. Gerçekten onun mu lazım? Tamam, tarif var mı? Hayır. O zaman ben kendime pasta yaparım. Hı. Ama nasıl yapacağımı biliyor musun? Hayır. O zaman yapma. Biliyorum. Ama nasıldı? Onu bilmiyorum. Acaba bunları doğruyor muyduk? Bilmiyorsun hadi çık. Ama evim kaldırıldı. Lütfen. O zaman benim yanımda çalışabilirsin. Yuppi, sonunda bir iş buldum. Tada tadam. Herkes benden alacak, göreceksin. Benden alacaksın. Siparişleri alacaksın sen. Sen al. Sen al. Ben istiyorum, sen al. Üf, tamam ben alırım. İnsanları bekleyeyim. Aa, merhaba. Bana bir tane dolar verin. Bakar mısınız? Bakarım. Ne oldu? Ne istiyorsunuz? Bir tane elmalı turta lütfen. Çilekli turtamız tek kaldı. Ve armutlu. Ve karamelli kaldı. Tamam, karamelli olsun. Tamam. Karamelli bir tane turta hemen geliyor. Şöyle yaptım. Şöyle tavaya da koyayım şunu. Kızlar bilir bu işi. Gel garson. Geldim. Gel şimdi. Al şunu götür. Üf. Bekle, çatal kaşıkla koyayım. Kaşıkla yemek zorunda.
Rehberliğimiz burada. Buyurun efendim, yanında da kahveniz var zaten. Nam nam nam. Sanırım paran yok. O yüzden sana vermedim. Ha ha ha. Sen ne biçim bir çalışansın ya? Çık buradan, seni kovuyorum. Of. Ben onu işe aldım. O beni kovuyor. Bu nasıl oluyor ya? İstifa ediyorum. Şu köpüş de dışarıda. Gel. Gel. Gel gel. Seni yerim ben. Evet arkadaşlar. Bundan sonra köpek, kedi, herhangi biri getirin buraya. Tamam mı? Biz bunlara bakma sahibiyiz. O küçük adam gittikten sonra ben de kendi karnımı doyururum. Hı. Evet. Yeterince param oldu. Ve günlerce sakladım. Oo. Saklamış. Aa! Gel köpeş. Gel. Kıyafetimi alıp gidelim buradan, tamam mı? Hadi tamam. Hadi biz gidiyoruz. Bunlara neler alacağım? Evet. Neler alabilirim diye düşüneyim otobüste şu anda. Ne olsun? Durağa da geldik. Aha, gelmemişiz. Başka bir durağa gelmişiz. Yüzme alanlarında durmak istiyoruz. Bir mola veriyoruz. Bu otobüste çok şey. Evet, herkesin de. Evet. Kiralık ev yeri. Aa, çöplük yeri. Kıyafet yeri. Yemek yeri. Sinema yeri. Eşya yeri ve kuaför vardır. Ve yemekler vardır. Buyurun. Aa, ben çöplüğe gidiyordum. Çöplükte bari işime yarayacak şeyler vardı. Param var ama bunu kendime kıyafet alarak yapacağım. Umarım güzel bir şeyler vardır. Aa, burası ne güzel bir yermiş. Çok kokuyor. Neyse, bari paralarımı burada biriktiririm.
Aa, merhaba. Merhaba. Burayı açalım. Aa, bu ne? Oradan bir tane hayvanımız ve köpeğimiz çıkıyor. Köpek acaba? Oh, cool. Oh. Aa, sen de çok tatlısın. Gelin. Size yuva yapmışlar burada. Tavşanı çekeyim. Tavşanı. Oh. Gel senin için de. Seni böyle koyalım. Aa! Ya kaç kaç kaç. Bu ikisi sıkıştı burada. Sen çık. Sen gel. Sen buraya.
Like atma ve abone olma polisi geldi arkadaşlar.
Aa.
Like atmayıp abone olmadıysanız size tutuklamak zorunda kalacağım. Bye.
Evet. Polisi duydunuz. Lütfen. Tutuklanmak, ben de tutuklanacağım. Lütfen. Ben tutuklanmak istemiyorum. Herkes abone olup like attı mı? Tamam. Çok iyi. Çok teşekkürler arkadaşlar. Ah, burada ve kaldığımız yerden yine başlıyoruz. Aa, burada telefonlar var. Ne güzel telefonlar var. Ne güzeller bunlar. Aa, çok güzel. Resmen müzik oldu bunlara. Çok güzel telefonlar var. Evet. Aa, burada bir sürü kıyafet var.
Hey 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 hey. Herkes abone oldu, like attı mı? Evet, cevap bekliyorum.
Polis bey. Lütfen.
Yoksa hepinizi tutuklamak zorunda kalacağım.
Yoksa ben de tutuklanacağım arkadaşlar. Lütfen.
Aa, hırsızlar suç işliyor. Bye bye. Lütfen, yoksa sizi hırsızlar gibi tutuklarım.
Koşun koşun.
Ne?
Ucuz yırttık arkadaşlar. Lütfen like atın. Şurayı kilitleyeyim ben. Polis bir daha gelmesin. Neyse. Burada ne var? Aa, burada böyle kıyafetler de varmış. Evet arkadaşlar. Aa, buradan Life aşk life aşk Video çekebilirim. Çok güzel. Buradan şarkılar yapabilirim. Çok iyi. Aa, kılık değiştireceğim. Bu çok iyi olacak. Ama ilk önce şunu da çıkartmam lazım. Ama ya beni görseler?
Ha, hırsızlar tutuklandı. Şimdi sıra abone olmayanlarda ve like atmayanlarda.
Sen nasıl girdin?
Görüşürüz.
Kapıyı kilitlemiştim. Bu nasıl gidiyor ya?
Polisler asla sırlarını söylemez canım.
Anne gıcık biriymiş bu da.
Senin kadar olmasa da evet.
Ya! Bu çok gıcık. Ben bunu sevmedim. Başka bir polis gelsin. Neyse. Burada heykel duracağım. Bakalım kimler gelecek. O kız gitti mi? Şimdi şeytani planlarım var. <laughs> Neyse. Belki orada olabilir. <laughs> Sen de ya. Yok. Kral. Evet. Bu şeytan ayrı bir şeytan. <laughs> Ya okula girdiyse ben ne olurum? Neyse polis gelmeyecek değil mi? Bir daha gelmez polis. Neyse ben hırsızlık yapmaya gideyim. <laughs> O kız da yok. Arkadaşlar duydunuz mu? Hırsızlık yapacakmış. Hadi gelin. Yavaş yavaş onu takip edelim. Fark etmeyeceği şekilde. Şimdi marketten her şeyi çalabilirim. <laughs> Polis de gelmeyecek zaten sonuçta.
Polis geldi bile şekerim.
<laughs> Ay 12'imde. Ya ben suçlu değilim ya. Boş ver aga.
İlk aslında üstüne dinleme cihazı taktığımı bilmiyordun.
Değiller. Ne? Polis seni. Var ya o kız yoktu bir de. Nasıl taktın bana?
Şimdi seni silahla vuracağım.
Hayır hayır kaç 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 kaç. Kaç.
Çık çık.
Aa, aa hayır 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 hayır.
Çık çık. Vuracağım. Vuracağım. Çık.
Aa.
Arkadaşlar siz de böyle olmak istemiyor.
Abone komiser her şeyi çözer.
Arkadaşlar siz de böyle olmak istemiyorsunuz. Like atıp abone olun. Lütfen. Çok korktum ben. Ay çok korkunç. Neyse su parkına gideyim bari. Bu korkumu atlatayım. Uykum da geldi hafiften. Ya şuraya gideyim, nasıl bir yer? Evet, yüzme alanına ulaşılmıştır. Hangi başka bir durakta ineceksiniz? Lütfen emniyet kemerlerinizi çıkartmayınız. Kızım da var ya, burada çalışmaya niyet etti. O konuşuyor. Allah Allah. Çok küçükken arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Biz emniyet kemerlerimizi çıkarttık ve kalktık diyordu. Çünkü ben onun telefonu açık kalmıştı. Neyse artık kılığımdan çıkabilirim. Merhaba. Ben yüzmeye geldim. Hoş geldiniz. Şöyle düzgün bir kıyafet giyeyim. Buradan eşya alınıyor mu? Evet. Tamam. Ben paramı oraya attım zaten. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Normalde atmadım. Evet. Çok güzel. Aa, bebek kıyafeti de var. Çok güzelmiş. Ama kızım şu anda yanımda değil. Olsaydı alırdım. Bunlar ne acaba? Bu oyuncaklar çok güzel. Bu oyuncakları da bir kızıma, yani bir Bahar'a, diğeri de Güneş'e. Evet, şöyle şu paketleri üst üste koyalım da. Evet. Şimdi bu kadar elbise aldık. Tamam. Gidebiliriz. Şimdi bu balıkları izleyeceğim. Ben balina. Küçük balıkların tadını çok severim. Ama ben kötü huylu değilim. Ben çöp balıklarını yiyorum. Ama neden çöp balıklarını yiyorsun? Çöp balığı yememen lazım. Ama benim kızım da yiyor.
Ben artık benim iki kızım var. Bir Şevdan ve Bahar. Ben dolandırıcıların kralıyım oğlum. Ya sen de ne yapıyorsun ya? Instagram'dan duyduğun şeyleri hemen söylüyorsun zaten. Ben balığıyım. Uhu balığı olarak su içerek ağzıma gelen pislikleri toplarım. Ve tatlarını çok severim. Ben ahtapot. Ahtapot olup deniz, ben ahtapot. Yavrularım olarak deniz anaları da var. Ben mürekkep yaparım her yeri. Ve balığı temizler. Ben kral gibiyim. Ama benim kral. Kralın kızı gibiyim. Benim Şevdan Bahar adında kızlarım var. Ama kızlarına benziyorum. Hayır, benzemiyorsun. Benziyorum. Benzemiyorsun. Ama benim de her şeyimi topluyorsunuz. Olabilir. Ama olmaz bu. Olmaz, ben kabul etmiyorum. Ben balon balığı. Bunlar da çocuklarım. Daha nasıl balon olacaklarını bilmiyorlar. Tehlike anında şişerim. Ve ben zehirli olanıyım. İnsanlar bana dokununca zehirleniyor. Ben deniz kaplumbağasıyım. Denizde çok hızlı yüzerim ama dışarıda çok yavaş yürürüm. Ben çok güzel bir hayvanım. Gıdıklanınca çok seviyorum karnımdan. Ama biraz da tehlikeliyim. Ben köpek balığı. Küçük köpek balığı. Büyüyünce hepinizi yiyeceğim. Göreceksiniz siz. Hey, sen bizi yiyeceksin. Evet, sen beni yiyemezsin. Ben şimdi seni yerim. Yesem. İf. Küçüğüm daha. Göreceksin. Seni de yiyeceğim. Bunu da yiyeceğim. Bunu da yiyeceğim. Mürekkep en sevmediğim şey. Bekle, seni temiz. Uhu, seni temizleyeyim şimdi.
Aa, bunlar konuşuyor ya. Bu nasıl oluyor? Neyse. Konuşan hayvan. Aa, yazık. Şey yok. Neyse bari. Suya bırakayım. Suya bırakın hemen onu. Aa, ne bağırıyorsun ya bize? Allah Allah. Sanki kendisi doktor. Sus be. Allah. Polis bey hanım. Polis hanım gelebilir misiniz?
Hemen. Geldim, ne oldu?
Polis hanım. Bu iki doktora benzeyen şey hayvanlara eziyet ediyor. Zehir veriyor.
Hemen sizi de öldürmem lazım.
Hayır, öldürme bizi. Lütfen, lütfen. Aa.
Puh.
Aa. Hayır, hayır. Yanlış yere vurdun. Yanlış kişiyi vurdun. Aa.
Aslında o bir şakaydı. Şimdi gerçek vuruşu yapıyorum. Aa!
Ay ben çekileyim şuradan.
Çıkacaksın artık.
Evet ben çekildim. Aa. Aa. Bu polis de çok tehlikeli be. Arkadaşlar ben çok uğraşıyorum ama bunları hak etti. Polis bey baksanıza. Gitmeyin. Polis bey bak.
Efendim.
Bakın. Burada zehirli var.
Onları imha grubunu çağırıp imha ettiririz. Lütfen beni çok çağırmayın.
Hı.
Polislik işleri biliyorsunuz.
Biliyorum. Ben de bir sene orada çalıştım arkadaşlar. Biliyorum nasıl bir şey olduğunu. Evet arkadaşlar, bugünkü maceramız bu kadardı. Yine polisin dediği gibi vurmak istemiyorsanız hemen kaçın. Polisi.
Hoşçakalın.
Çünkü polisi ben tekrar çağırdım. Beni vurmadan kaçmam lazım. Koş! Kaç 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 kaç. Arkadaşlar görüşürüz.